Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavını çözeceğiz. Bildiğiniz gibi birinci dönem ilk sınavımız da klasik olmuştu. Bu sınavımız da klasik olacak. Öğretmenlerimiz tarafından okulda uygulanacak. Biz de bu sınava yardımcı olması amacıyla orta ve kolay düzeyde sorulmuş sorulardan oluşan bir sınavı sizler için hazırladık. Gelin hep birlikte çözelim. Birinci sorumuz aşağıdaki kareköklü ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Şimdi bu kareköklü ifadelerin değerlerini bulurken bazılarının tam kare olduğunu biliyorsunuz zaten. Onları direkt çıkartabilirsiniz ama bilmeyenleriniz için ilkini açıklayalım şöyle. Asal çarpan algoritmasıyla başlıyoruz. En küçük asal sayımız iki. Yalnız altı yüz yirmi beş sayısını ikiye bölemiyoruz. Daha sonraki asal sayımız üç. altı yüz yirmi beş üçe de bölünmüyor ve bir sonraki asal sayımız beş. beşe bölerek devam ediyoruz. beşe böldüğüm zaman altının içerisinde bir defa var. Burada geriye yüz yirmi beş kalıyor. yüz yirmi beşin içerisinde ise yirmi beş defa olacak. Tekrar beşe böldüm. iki, beş. Tekrar beşe böldüm. beş ve tekrar beşe böldüm. bir. bire ulaşana kadar bunu sürdürüyorduk. Burada beş üzeri dört veya şöyle beşin karesi çarpı beşin karesi şeklinde yazarak bildiğiniz gibi kareler kuvvetini bırakıyordu ve dışarı çıkıyorlardı. beş çarpı beşten yirmi beş. Bunu doğrudan yapabilecek öğrencilerimiz de mevcut. iki yüz yirmi beş sayısını da inceleyelim. iki yüz yirmi beş sayısını da tekrardan bakıyorum ben ikiye bölünmüyor, üçe bölünebiliyor. yedi ve beş. Tekrar üçe bölebiliyorum. yirmi beş, beşe böldüm beş ve tekrar beşe böldüm bir. Burada gördüğünüz gibi üçün karesi ve beşin karesi olacak. Bunlar karelerini bırakarak üç çarpı beş olarak çıkıyorlar. Sonucumuz on beş olacak. on beşin karesi olduğunu bilenler iki yüz yirmi beşi doğrudan dışarıya on beş olarak çıkartabilirler. üç yüz yirmi dört sayısını inceleyelim. ikiye böldüm yüz altmış iki. ikiye böldüm seksen bir. ikiye bölünmüyor arkadaşlar. üçe böldüm yirmi yedi. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Burada gruplandırarak bunu karekökün içerisine tekrar yazabiliriz. ikinin karesi, üçün karesi ve tekrar üçün karesi.
Buradan tekrar dışarı çıkartacağız. iki çarpı üç çarpı üçten on sekizin karesi olduğu ortaya çıkıyor. Başka bir yol, eğer tam kare ifadelerin bazılarını biliyorsanız, en azından en temel olanlarını, örneğin şu dokuz yüzde dokuz çarpı yüz olarak yazabilirsiniz. dokuzun buradan üç olarak çıktığını, yüzün de on olarak çıktığını biliyorsunuz. Buradan üç çarpı ondan otuzun karesiymiş kök dokuz yüz. İkinci sorumuzda aşağıda verilen işlemlerini yapınız demiş. Burada ondalıklı sayıların karekökleriyle alakalı. İlk sorumuzda arkadaşlar ondalıklı sayımızı rasyonel sayı olarak yazacağız. yüz kırk dört bölü yüz artı seksen bir bölü yüz bölü dokuz bölü yüz şeklinde yazıyorum. Bunların dışarıya nasıl çıktığını biliyorsunuz. yüz kırk dört on iki diye çıkıyor. yüzü de karekökün dışına çıkartmak için onun karesi olduğunu biliyoruz. on diye çıkartıyoruz. seksen bir dışarıya dokuz olarak, yüz dışarıya on olarak çıkıyor. Bölü dokuz dışarıya üç, yüz dışarıya söylemiştik zaten on olarak çıkıyor. Burada artık rasyonel sayılarda toplama işlemi yapacağız. on iki ile dokuzu topladık. yirmi bir. yirmi bir bölü on bölü paydamızda da üç bölü on vardı. Rasyonel sayılarda bölme işlemini biliyorsunuz. yirmi bir bölü on, yani pay aynen yazdım. Çarpı paydamızı ters çevirip çarpıyoruz. üç bölü on. Buradan bunlar sadeleşiyorlar. yirmi bir bölü üç yani yedi olacak cevabımız. İkincisinde ise yine aynı şekilde yirmi beş bölü yüz şeklinde yazıyorum. İkisi de karekökün içerisinde. Eksi otuz altı bölü yüz diye yazıyorum. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkıyor. yüz dışarıya on olarak çıkıyor. otuz altıda da altı olarak çıkıyor ve yüz de dışarıya on olarak çıkıyor. beşten altı çıktığı zaman eksi bir bölü on olacak cevabımız. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarının rasyonel sayı mı, irrasyonel sayı mı olup olmadığını inceleyiniz demiş. Şimdi arkadaşlar, şimdiye kadar öğrendiğiniz sayıların hepsi rasyonel sayıydı. Bu sene öğrendiğimiz karekökün dışına çıkamayan sayılar irrasyonel. Şöyle açıklayalım. İrrasyonel sayılar. Karekökün dışına çıkamayan sayılar da bunlar irrasyonel olarak adlandırılıyor. Pi gibi sembolik sayılar ve Devirli olan, daha doğrusu devrettiği sayının sonu belli olmayan sayılar. Bunu da bize şu şekilde gösterebilir. Bu şekilde nokta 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 der ve sayının farklı farklı tekrar ettiğini ima eder. Bu tür sayılar irrasyonel sayı olacak. Biz kareköklü sayılarda şu an toplama, çıkarma ve çarpma yaptığımız için karekökün dışına çıkamayan sayıları inceleyeceğiz. O zaman bakalım. Kareköklü sayılarda toplama çıkarma yapabilmek için kareköklerin eşit olması gerekiyordu ve sadece katsayılarını çıkartıyorduk arkadaşlar. sekizden dördü çıkarttım. dört. Kareköklerimiz zaten aynı olduğu için işleme başlamıştık. dört kök iki. Kök iki sayısı bir ile iki arasında bir irrasyonel sayıdır. O yüzden bu sorunun cevabı irrasyonel olacak. Aşağıdaki çarpma işleminde kareköklü sayıları çarparken karekökün içerisinin hepsini çarparız. iki, üç, beş. Bunun sonucu arkadaşlar otuz olacak. otuz dışarıya çıkamıyor. otuz da irrasyonel bir sayıdır. Aşağıya bakarsak burada kök içerisinde iki tane sayı verilmiş. Karekökleri farklı fakat bunların zaten tam kare olduğunu görüyorum. Kök dört sayısı aslında iki tam. Kök dokuz sayısı da üç tamdır arkadaşlar. Toplandığı zaman beş rasyonel bir sayıdır. Dördüncü sorumuz bir olasılık sorusu. Basit de bir olasılık sorusu. Şimdi bir torbada özdeş yedi kırmızı, altı sarı ve üç mor top vardır. Bu torbadan rastgele çekilen topun sarı olmama olasılığı arkadaşlar. Şimdi bilindiği üzere olasılığın formülü istenen durum bölü tüm olası durumlar. Şimdi tüm olası durumlarda torbaya atılan her topun çıkma ihtimalini düşünmem gerekiyor. yedi, altı, on üç, üç daha on altı farklı top seçebilirim arkadaşlar. Şimdi burada benden istenen şey sarı olma olasılığı değil. Sarı olma olsaydı o zaman altıyı yazardım. altı bölü on altı olurdu. Sarı olmayacak. Onun dışında herhangi bir top benim için kabul. O zaman sarıları kapatıyorum. yedi top kırmızı, üç top da mavi olduğunu bildiğim için ikisinin toplamı da bana uyacak. O zaman on bölü on altı benim sarı olmama olasılığım. Bunu da sadeleştirirsek beş bölü sekiz olacak arkadaşlar.
Beşinci sorumuz veri analizi, veri yorumlamayla alakalı bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen grafik bir grupta bulunan kişilerin günlük soru çözme sayılarını göstermektedir. Bu değerleri dairesel grafik ile gösterdiğimizde Osman'a ait daire grafiğinin merkez açısının ölçüsü kaçtır diyor. Burada Osman'la ilgileneceğiz ama tüm öğrencilerin çözdüğü soru sayısını bulmamız gerekiyor. on beş, yirmi, yirmi beş, on ve yirmi. Toplarsak arkadaşlar şunların ikisi kırk ediyor. altmış, seksen, doksan tane toplam soru var. Bildiğiniz gibi daire grafiği dediğimiz zaman merkez açının toplam ölçüsü üç yüz altmış derece olacaktır. üç yüz altmış derece buradaki grafiği temsil ettiğine göre buradaki toplam soru sayısı ile eşitlenmesi gerekiyor. üç yüz altmış derece doksan soru sayısıyla eşitlendi. O zaman benim ilgilendiğim kişi Osman'dı. Osman yirmi beş soru çözdüğüne göre bunun merkez açısı kaçtır? Oran orantı konusunda yedinci sınıfta öğrenmiştiniz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Burada bir doğru orantı var. Veya şunu yapabilirsiniz. doksanın kaç katı üç yüz altmış eder? dört ile çarpılmış. Burada da benim aynı doğru orantıda olduğu gibi yirmi beşi de dört ile çarpmam gerekiyor ki Osman'ın merkez açısını bulayım. yirmi beşi dört ile çarptığımız zaman Osman'ın merkez açısı yüz olacak arkadaşlar. Başka bir öğrencininkini sorsaydı yine aynı şekilde dört ile çarparak çözdüğü soru sayısını, örneğin Derya yirmi çarpı dörtten seksen derece, Vedat kırk derece, Osman zaten yüz derece demiştik, Fatma seksen derece ve Murat ise altmış derece olacak. Bu dereceleri topladığınız zaman da merkez daire açımızı yani üç yüz altmışa eriştiğimizi göreceksiniz. Osman'ın merkez açısı arkadaşlar yüz derece olacakmış. Beşinci soruya çok benzer bir soru daha arkadaşlar. Bu defa sütun grafiğiyle verilmemiş bize bilgiler yazılı olarak verilmiş. Şekildeki dairesel grafik bir çiftlikte üretilen ürünlerin dağılımını göstermektedir diyor. Bu grafikte altmış beş ton karpuz, altmış beş ton yazdık, altmış ton kavun ve elli beş ton üzüm üretilmiştir. Buna göre daire grafiğinin merkez açılarını bulunuz demiş. Hepsinin merkez açılarını bulacağız arkadaşlar. Toplam ürüne bir bakalım. altmış beş, elli beş ve altmışı topluyorum. Buradan yüz seksen. yüz seksen ton yine bir önceki soruda yaptığımız gibi üç yüz altmış derece olan merkez dilimine, merkez açı toplamına eşitlenecek arkadaşlar. Şimdi burada en kolay kavun var. Kavun ise kaç derecedir diye bakacağız. Yine içler dışlar çarpımı yapabiliriz ya da şöyle diyebiliriz. Ya benim toplam ton olarak yüz seksen ton bir ürünüm var. Bu merkez açının tamamına eşit. Yani iki katıyla çarpılmış. O zaman benim de buradaki kavun üretimim altmış ton olduğuna göre o da iki ile çarpılarak kendi merkez açısını bulacak. O zaman altmış çarpı ikiden yüz yirmi derece olacak. Kavunumuz için yüz yirmi derece bulduk. Şimdi diğerleri için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Doğru orantı olduğundan dolayı onlar da ürünleri iki ile çarpılarak merkez açıları bulunacak. Karpuzu iki ile çarptığım zaman yüz otuz derece. Üzümü de iki ile çarptığım zaman yüz on derece olacak. Bakıyoruz bir yanlışlık var mı merkez açılarımızda. Bu üçünün toplamı üç yüz altmış derece olması gerekiyor. Topluyorum iki yüz elli, iki yüz altmış, üç yüz altmış. O zaman merkez açılarını bulduk arkadaşlar. Karpuzumuzunki yüz otuz, kavunumuzunki yüz yirmi ve üzümümüzünki yüz on derece olacak. Yedinci sorumuz, bir çift zar havaya atılıyor. Üste gelen sayıların toplamının yedi olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Klasik zar sorularından bir tanesi arkadaşlar. Şimdi iki tane zarımız var. Birinci zarımız ve ikinci zarımız. Bunların toplamının yedi olması isteniyor. İlk olarak birinci zarımı küçükten başlatıyorum arkadaşlar. Birinci zarım bir geldiğinde ikinci zarımın mecburen altı gelmesi gerekecek. Toplamları yedi olsun. Birinci zarım iki geldiğinde ikinci zarım beş gelecek. üç geldiğinde dört gelecek. dört geldiğinde üç gelmiş olacak. beş geldiğinde iki gelecek. altı geldiğinde bir gelecek. Şimdi zaten tüm olası durumları bulmam gerekiyordu. Formülü hatırlıyorsunuz. Tüm olası durumlar bölü istediğim durum. Durumlar. Şimdi arkadaşlar iki tane zar atıldığında kaç farklı olası durum gelir ona da bakalım. Şimdi bir zar atıldığında altı farklı olası durum gelir. İkinci zar da buna bağlantılı olarak atıyorsanız eğer toplamları ile ilgili konuşuyorsak o zaman altı çarpı altıdan otuz altı farklı durum gelecektir arkadaşlar. O zaman formülümüzü tekrardan güncelleyelim. otuz altı benim tüm durumum.
yedi gelen durumlara ise bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olacak. Buradan da altı bölü otuz altıdan bir bölü altı cevabına ulaşmış olacağız. sekizinci ve son sorumuzdayız. Burada beş tane kareköklü ifadenin hangi ardışık sayı arasında olduğunu tespit edeceğiz. Her sorunun değeri üç puan olacak arkadaşlar. İlk olarak kök kırk sayısına bakalım. Burada yapmamız gereken şey bize verilen kareköklü ifadenin öncesindeki tam kare ve sonrasındaki tam kare sayıları bulmak arkadaşlar. Şimdi buradaki tam kare sayılar neler? Kök kırk, kök otuz altıdan büyük, kök kırk dokuzdan ise küçük. Burada dikkat edin, ardışık sayılar olması gerekiyor. Yoksa ben çok daha küçük, çok daha büyük sayılar yazabilirim. Ama tam yerini tespit edebilmemiz için burada kök kırkın bir öncesi ve bir sonrakisi sayıları bulmamız gerekiyor. Kök otuz altı dediğim sayı altı, bu da kök kırk dokuzda yedi olacak. Hangisine daha yakın? Peki buraya dört birim uzaklıkta, buraya dokuz birim uzaklıkta. altıya yakın bir sayı arkadaşlar. altı ile yedi arasında. Kök yetmiş bir için de aynı şeyleri yapacağız. Kök altmış dört ile kök seksen bir sayıları arasında arkadaşlar. Kök altmış dört sekiz sayısına denk geliyor. Kök seksen bir de dokuz sayısının tam kare ifadesi arkadaşlar. Şimdi burada sekiz ile dokuz arasında olduğunu tespit ettim. altmış dörtten yetmiş bire kadar yedi birim, seksen bire kadar on birim mevcut. O zaman sekize de yakın bir sayı olacak. Kök on dokuz sayısı için bakıyorum. Arkadaşlar bu arada tam kare ifadeler bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir ve yüz sayıları ona kadar olanları, bunları kullanıyorum ben burada. Kök on dokuz sayısı bakın on altı ile yirmi beş arasında. Kök on altı ile kök yirmi beş arasında yazdım. Bu sayı dört ile beş arasındaymış. Hangisine daha yakın? Görüldüğü gibi üç birim on altıya yakın olduğundan dörde daha yakın olacak bu sayı. yüz beş sayısı ise yüz ile bir sonraki aşama olan on birin karesi olan yüz yirmi bir arasında arkadaşlar. Kök yüz ile kök yüz yirmi bir Burada demek ki on ile on bir arasındadır dedik. Burada ona daha yakın olduğu gözüküyor zaten. beş birim uzaklıkta. Diğerine ise on altı birim uzaklıkta. ona daha yakın olacak. Kök otuz sekize baktığım zaman on birin karesi olan yüz yirmi bir ile on ikinin karesi olan yüz kırk dört arasında olduğu gözüküyor. O zaman ben bu sayı on bir ile on iki arasındadır diyebilirim. Eğer soracak olursa buraya on yedi birim uzaklıktayken buraya altı birim uzaklıkta, yani on ikiye daha yakın bir sayı olacak. Sınavımızın çözümü bu kadardı arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.